Asırlar boyunca 3 kıtada hakimiyet gösteren Osmanlı Devleti, tarihi boyunca padişaha ateş dilekçesi yoluyla sesini duyurmaktan tutun da, devlet memurlarının yazlık evlerine gidiş tarihini düzenleyen yalıya çıkma nizamına kadar pek çok farklı hadiseye tanıklık etti. Bu olaylardan bazıları sosyal hayatın renkli portrelerini bize sunarken, bazıları da şaşkınlığa uğrattı. Bu videomuzda Osmanlı tarihinden yaşam dolu birkaç ilginç hadiselere yer verdik. Padişaha ateşte verilen dilekçe. Osmanlı döneminde padişahın huzuruna çıkamayanlar, gördükleri haksızlık karşısındaki şikayetlerini dile getirebilmek adına son bir çareye başvuruyorlardı. Şikayeti olanlar, padişahın sahil saraylarını gözlemliyor ve sultanın pencerede oturmasını kolluyorlardı. Sultan pencereye çıktığı anda hemen bir kayıkla denize açılan bu kişiler, içinde saman, talaş bulunan bir kabı taş üstüne koyup tutuşturuyorlardı. Padişahım, her taraftan gördüğüm haksızlık ve zulümle artık başımda ateş yanıyor. Son ümidim sendedir, sana sığınıyorum, fakat beni senin yanına almıyorlar anlamına gelmekteydi. Bunu gören padişah, derhal şikayetçiyi yanına çağırır, dinler ve icap eden emirleri verirdi. Osmanlı'da bu duruma ateş dilekçesi anlamına gelen ateş istidası adı verilirdi. Yalı izinleri. Tanzimat devrine kadar İstanbul'un önde gelen kişileri istedikleri zaman kendi mülkü olan veya kiraladıkları yalılara taşınamazlardı. Hükümet, herkesin o yaz Boğaziçi'nin hangi köyünde veya bölgesinde yaşayacağını öğrenir, o yılın hava şartlarına göre izinleri verirdi. Şehre dönüşte yine aynı izinler mukabilinde gerçekleşirdi. İzinler çıkmadan İstanbul'un sakinleri yerlerinden kıpırdayamazdı. Ata binme yasağı. Tanzimat'tan önce İstanbul'da padişahtan başka ancak 3 kişi ata binme hakkına sahipti. Bu kişiler, ilmiye sınıfına mensup Şeyhülislam, Rumeli Kazaskeri ve Anadolu Kazaskeriydi. Vezirler ve devlet ricalı ancak bir imtiyaz ile ata binebilirdi. Bir kişinin memuriyeti ve serveti ne olursa olsun, büyük şehir içinde ata binemezdi. Uzunluk hesaplarıyla porsiyonlanan yemekler. Osmanlı zamanında aşçı dükkanlarında porsiyon usulü yerine uzunluk, ağırlık, sayı ve lokma hesabıyla yemek verilirdi.
1640 yılında Sultan İbrahim zamanında tanzim edilen bir narh defterine göre, o devirde şiş kebabı arşın üzerinden, yahni, kuşbaşı kebap, pilav, tartıyla ve adete göre lahana dolması satılmaktaydı. Geceleri fenersiz dışarı çıkma yasağı. Sokakların aydınlık olmadığı dönemlerde, uygunsuz manzaralara şahit olunmaması açısından, geceleri fenersiz dışarı çıkmak yasaktı. Yatsıdan sonra, fenersiz dışarı çıkma yasağı ise, en sert biçimde, 4. Murat zamanında tatbik edilmişti. Yasaklara uymayanların ağır koşullarla cezalandırıldığı kayıtlara geçmişti. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenerek bizi destek olabilirsiniz.